Bankada paramı alacaktım. Sonra hırsızlar gitti bana hırsızlık yap dedi. Ben de yaptım. Sonra polisler beni yakaladı. Ne yapacağım? Arkadaşlar abone olun ki kurtulayım. Lütfen. Bir, iki, üç. Yoksa abone olmadınız mı ya? Üf ya.
Elif Elif sen burada ne yapıyorsun?
Aa, Halil geldi. Teşekkür ederim arkadaşlar ben olduğunuz için. Halil ya bilmiyorum, hırsızlar bana görev verdi, ben yakalandım.
Sen mi yakaladın?
Çabuk aç beni.
Açtım.
Halil gel kaçalım.
Elif gel kaçalım.
Gel gel.
Şuradan kaçmayın, gel buradan.
Nereden kaçalım? Neredesin?
Sen açın önce.
Aa, burası neresi? Ben ilk defa görüyorum.
Dur şunları sileyim. Elif
Sen yoksa bir daha mı hapise geldin? Ya buradan nasıl çıkacağız?
ben de ben de.
Ef, ne gerek var ya?
Elif sen hırsızsın ya.
Ne bileyim, ilk defa hırsız oluyorum.
Elif polisler bizi görmesin diye.
Ne? Çabuk gel, benim evime gidelim.
Allah polis. Elif polis gör. Elif polis gör.
Kaç.
Arabayla kaçın.
Aa, arkadaşlar polis geldi. Ya bu adam da arkama bindi.
Elif çabuk kaç.
Kaçıyorum Ali. Hemen gözden kaybolmalıyım. Kayboldum, ha ha, beni artık bulamaz.
Ha ben bulurum seni.
Aa, buldu beni. Kaçmalıyım.
Olamaz, gidemiyorum.
Ha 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 ha.
Geliyorum arkandan.
Aa, polis geliyor.
Fın!
Git. Arkadaşlar gizli bölgemize girdik.
Arkadaşlar burada bir... Allah! Arkadaşlar kötü biri.
Aa, Granny.
Elif kaç. Ay.
Bursa.
Ya ben açık.
Ne?
Ya video çekiyoruz. Elif elinden çıkacağız, yapacak bir şey yok.
Hayır.
E ben vites verdi.
Kaçalım.
Elif bak karate geliyor.
Hadi gel, hadi gel gel gel.
Araba.
Kaçalım. Motora binin. Burada bir tuş var.
Ben çöz.
Hadi hadi çabuk gel.
Anne ne yapalım hocam? Ya ne diyorum mesela o zaman?
Arkadaşlar bir türlü kaçamadık bu polisten. Arkadaşlar abone olun ve ışınlanalım Ali ile birlikte. Ali sen de gel. Yoksa sen gelemezsin.
Sen neredesin?
Buradayım bak, zıplıyorum. Hadi bak polisler gelecek.
Hı hı.
Hadi gel gel.